Ebeveynlerin kullandığı sekiz zehirli söz. Çoğu anne baba farkında olmadan kendi çocuklarına zarar veriyor. Onların kişiliklerini ve özgüvenlerini zedeliyor. Aman ha dikkat. Bu video çok önemli bir video. İzleyin ve çevrenize de mutlaka izletin. Bakın bakalım sizler de farkında olmadan bu cümleleri kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız da bir an önce bırakın. Nedir bu zehirli cümleler? Hemen veriyorum. Bir. Çocuğa karşı kullanılan saldırgan sözler. Sen çirkinsin, çok şişmansın, çok kısasın, çok zayıfsın, saçın çirkin gibi bir çocuğu görünüşüyle aşağılamak. Yapmayın bunu. Bu durum çocuğunuzun fiziksel güvensizliğini arttırır. Vücut imajı hakkında endişelenmeye başlar. Çirkinim ben, güzel değilim, kimse beni beğenmeyecek. Bakın böyle bir iç sese sahip olur çocuğumuz. Çocuğumuzda yeme bozuklukları, uyku bozukluğu, tırnak yemeler, birçok olumsuz duygu durum bozukluğunu görmeye başlarız. Hatta depresif durum, kaygı bozuklukları, uyum problemleri görülebilir. Özellikle de imajını çok önemsediği ergenlik döneminde ciddi sorunlara yol açabilir. Bak benden söylemesi. Anne babaların çocuklarını görünüşleriyle eleştirmek yerine daha kendilerini sevebilmelerini sağlamaları gerekir. Doğru mu değil mi? Böyle bir hatayı yapmayalım. İki. Alaycı ve suçlayıcı sorular. Neden bu kadar tuhaf davranıyorsun? Neden böyle yürüyorsun? Neden bu şekilde yiyorsun? Neden bu şekilde gülüyorsun? Neden bu şekilde konuşuyorsun gibi alaycı, onu beğenmeyen, suçlayıcı sorular. Yapmayın bunu. Özellikle çocuklar anne babalarının söylediği her şeye inanma eğilimindedir. Anne babası ya. O söylüyorsa doğrudur. Bu nedenle bu tarzda sorular, bu tarzda bir yaklaşım çocuğun bende herhalde sorun var diye düşünmesine neden olabilir. Çok tehlikeli bir şey bu. Böyle yapmanız çocuğun ergenlik döneminde bile başkalarından kaçmasına neden olur. İnsanların ondan rahatsız olacağından, ona güleceğinden, onu beğenmeyeceğinden, dışlanacağından korkar. Anne babanın bu sözlerinden dolayı kendini kusurlu görmeye başlar ve bunu dert edinir. Ve bu kusurlarını göstermemek için insanlardan kaçmaya başlar. Ne kadar acı. Üç. Bencil dilekler. Keşke hiç doğmasaydın. Senin annen olduğum için çok pişmanım. Keşke senin annen olmasaydım. Keşke başka bir çocuk olsaydım. Keşke senin yerine başka bir çocuk olsaydı. Yapmayın bunu. Bir anne baba çocuğuna bunu söylemez, söylememeli. Bu onlara bu dünyada var olmamaları gerektiğini ve hayatta olmayı hak etmediklerini gösterir. Bunu hissettirir ya.
Bu sözler bir çocuğa ya bir insana bile söylenmez. Kendi kendine zarar vermesine ve çocuklarda erken depresyona yol açabilir. Anne babanın görevi nedir? Çocuğu her haliyle sevdiğini göstermek, onu her haliyle kabul ettiğini hissettirmek, onun değerli olduğunu ona yansıtmak. Bunun tam tersi bir durum var burada. Aman ha dikkat. Dört. Çocuğu bir yük gibi hissettirmek. Okula ödediğimiz parayı biliyor musun sen? Senin kursun için ben ne kadar çalışmak zorundayım? Sana bakmak çok zor. Çok maliyetlisin sen. Masrafların hiç bitmiyor. Kuruttun beni ya, kuruttun. Sana sahip olmak yorucu ve yıpratıcı bir şey. Bir anne baba çocuğuna bunları söylememeli. Bunu söylerse ne olur? Çocuk kendini bir yük gibi hisseder. Ve anne babasına yük olmamak için ihtiyaçlarını bile gizlemeye, saklamaya çalışır. Hiçbir ihtiyacını söylemez, içine atar. Duygularını, sorunlarını ailesinden gizler, gizlemeye başlar. Ve ailesine yük olduğunu düşünen ve ailesinden hiçbir şey isteyemeyen bu çocuk ne yapacak? Bu sefer istismarcı, hırsızlık yapan bir çocuk haline gelebilir. İhtiyaçlarını karşılamak için alternatif yollar aramaya başlar. Ve bu onu suça da sevk edebilir. Aman ha dikkat. Beş. Sağlıksız karşılaştırmalar. Neden kardeşin gibi değilsin, kuzenin gibi değilsin, arkadaşların gibi değilsin gibi onu başkalarıyla kıyaslayan sözler, tavırlar. Çok yaralayıcı bunlar. Ne diyorsunuz burada? Diğer çocuklar senden daha iyi. Herkes senden daha iyi. Sen niye böylesin? Bu çocuk yetersizlik duygusu yaşar. Kendini sürekli başkalarıyla yarış içinde hisseder. Sürekli her yaptığı işte acaba annem babam memnun olacak mı diye onların onayını almaya çalışır. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın yeterince iyi olamayacağını düşünür. Ayrıca kardeşiyle arkadaşlarıyla kıyaslandığında kardeşine karşı, arkadaşlarına karşı kin ve nefret duyabilir. Onlarla iletişimde sorunlar yaşar. Onları kıskanır. Onlara kızgınlık duyar. Onlara zarar verecek şeyler de yapabilir. Anne baba olarak şunu fark etmeliyiz. Her çocuk özel ve her çocuk kendine göre güzel. Kıyaslamak yerine onun sahip olduğu yetenek, beceri ve farklarını görüp bu konuda onları desteklemeliyiz. Yapılması gereken bu.
Altı. Hakaret içeren etiketleyici sözler. Sen aptalsın. İşe yaramazın tekisin. Sen eziksin. Sen asla başaramazsın. Sen başarısızsın. Bu tarzda sözler çocuğun özgüvenine zarar verir. Çocukta ben yapamam inancını oluşturur. Anne babalar çocuklarını sen yapabilirsin, ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum tarzında pozitif, olumlu kelimeler ve sözlerle büyütmeliler ki özgüvenleri yüksek, kendilerine inançları yüksek çocuklarımız olsun. Bu konuda dikkat etmek lazım. Yedi. Terk edilmeyle tehdit etmek. Aman Allah'ım. Seni bırakacağım. Bir döneceksin arkana, ben yokum. Seni bir kenara bırakıp gideceğim. Uyanacaksın ve beni bulamayacaksın. Aman Allah'ım. Ortadan kaybolacağım. Bu cümlelerin çocuğun içindeki oluşturduğu yıkımı siz hayal edin. Bir uyanıyorum, annem yok. Aman Allah'ım. Çocuk iç dünyasında ne düşünür? Uyuyabilir mi Allah aşkına? Uyandığı zaman annem giderse, beni bırakırsa, o kaygılar, o korkular, çocuğun iç dünyasındaki o yıkımı bir hayal edin ya. Çocuk iyi olmak zorundayım, her denileni yapmak zorundayım, yoksa beni bırakırlar, terk edilirim korkusuyla büyüyor. Bu çocuğun ileride sağlıklı bir birey olması, gelecekteki ilişkilerinde insanlara güven vermesi, güvenmesi mümkün mü değil mi soruyorum size. Bu cümleler varsa kaygılı bir çocuk var. Terk edilme korkusu. Çocuk büyüse de bu inanç çocuğun bilinçaltına yerleşecektir. Onun için yapılması gereken ne? Oğlum, kızım, ben senin her zaman yanındayım. Ben seni asla bırakmam ve terk etmem. Bunu hissettirmemiz, bunları söylememiz o kadar önemli ki. Sekiz. Boş vaatler. Verilen sözlerin tutulmaması. Bunu yaparsan sana onu alırım, yapıyor almıyor. Takdir alırsan sana bisiklet alacağım, almıyor. Seni şuraya götüreceğim, götürmüyor. Baba hani götürecektin? Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefer yine götürmüyor. Anne baba sürekli sözler veriyor ve verdiği sözleri tutmuyor. Tutamayacağı sözler veren anne baba çocukta ne oluşturuyor? Güvensizlik oluşturuyor. Çocuğun anne babasına olan güveni kırılıyor. Çocuk ihanete uğramış hissediyor ya. Verilen sözlerin tutulmaması çocuklara hayatta kimseye güvenme, babana bile güvenme. Bunu öğretmenin en güzel yolu ya. İnsanlara güvenemiyorum hocam.
E niye güvenemiyorsun? E babası sürekli yalan söylemiş. Sözler vermiş, vermiş, verdiği hiçbir sözü tutmamış. Onun için çocuklarımıza yapabileceğimiz sözleri verelim. Yapamayacaksak hayır ben bunu yapamam diyelim açık yüreklilikle. Söz verip de yapamamak çok daha büyük yıkım oluşturuyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Söz deyip geçmeyin. Söylediğimiz her söz eğer yanlışsa çocuklarda çok büyük yıkım oluşuyor. Sonuçta kelimeler hocam. Fiziksel olarak zararı yok. Ama duygusal olarak zararı büyük. Çocuklar anne babalarından ne bekliyorlar? İlgi ve sevgi bekliyorlar. Ama bunun yerine anne babalar çocuklarına zehirli sözler kullanıyorsa ne oluyor? Çocuklarımızda psikolojik ve duygusal hasar oluşuyor. Bunu yapmayalım. Ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. O sözlerin çocuklarda nasıl bir yıkım oluşturacağının farkına varalım. Ben bu videoyu bunun için çektim. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onların sağlıklı ve mutlu olması adına eğer bu cümlelerden kullandıklarımız varsa bir an önce bırakalım. Bizim anne babalarımızdan bu cümleleri duyduk mu? Hangilerini duyduk? Bizi nasıl etkilediler? Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Bu videoyu çok önemsiyorum. Bu videonun her anne babaya ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum. Çevrenize, herkese lütfen bu videoyu gönderin. Çocuklarına farkında olmadan bu şekilde davranan anne babalar varsa onları bilinçlendirelim, uyaralım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.